Arkadaşlar burada sürpriz bir puzzle var. Berat puzzle yapmayı çok seviyor. Berat şimdi bu puzzle'ı tamamlayacak biraz sonra. Ortaya sürpriz bir şey çıkacak. Değil mi Berat? Ne çıkacak acaba? Berat hızlı bir şekilde onu yapacak. Şimdi yerini bulmaya çalışıyor. Acaba nerede? Ora olabilir mi? Ora olabilir mi? Olamaz. Tamam, onun yeri orasıymış. Sıradakini alalım. Onu alalım. Evet. Arkadaşlar bu puzzle yeni olduğu için Berat biraz acemilik çekiyor. Diğer puzzle'ların hepsini hemen yapabiliyor. Hemen. Biz bu puzzle'ı yeni aldık. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak acaba? Orası olamaz ki ama. Aa, burada bir kopya var. Orada koca ayı yazıyor. Bakalım ne çıkacak acaba ortaya puzzle'ımız bittiği zaman. Evet, o aferin, o da oranın bulabildi Berat. Aferin. Başka? Aa, burnuşu mu lazım? Aa, diğer gözü yok. Bak bakayım o mu? Aa, aferin, vallahi buldu. Başka? Orada bir ayıcık bir de kız var. Bir ayıcıkla bir kız çıktı ortaya. Acaba nasıl bir şey çıkacak ortaya? Evet, o göbüşü olabilir mi? Aa, ayıcığın göbüşü de çıktı ortaya. Aa, çenesi de var. Ama eli yok. Bir eli yok. Bir de ayakları da yok. Onları da bulmamız lazım değil mi? Buldun mu? O nerenin acaba? Aa, dur bakayım. Aa, diğer eli de çıktı ortaya. Evet, onun yeri orasıydı ama niye oynadın ki onunla? Yukarısı mı? Buldun mu? Orası mı? Tamam. Aferin oğluma. Başka? Hangisi olabilir başka? Aferin. Evet, Berat hızlandı arkadaşlar. Vallahi Berat hızlandı, çok hızlı bir şekilde yapıyor. Orada bir şey daha var. O onun gözü olabilir mi? Bir şey daha var orada. Evet. Kimin gözü acaba o? Tavşan mı var orada acaba? Vallahi çok az kaldı. Maşa ile koca ayı çıktı ortaya. Çok az kaldı. Bir tane de tavşan var orada bence. Bu tavşanın gözleri olabilir mi? Şu. Şuraya olabilir mi acaba? Tavşanın gözleri olabilir mi? Tak bakayım. Aa evet, tavşanın gözleriymiş. Vallahi tavşanın şekli çıktı ortaya. Elinde havuç var. Gördün mü? Evet, çok az kaldı Berat. İki parça, üç parça kaldı. Bak panda da bizi izliyor hala. Evet, çok az kaldı. Onu da oraya tak bakayım. Ama onun yeri orası olmayabilir. Buldun mu? Orası mı onun yeri? Tamam. İki tane kaldı. Ay oturmadı mı? Dur ben yardımcı olayım. Heh, tamam. Bir tane daha var burada. Al bakalım. Bunun yeri neresi acaba?
Evet. Aa, son bir tane. Son bir tane. Son bir tane, çok heyecanlıyız. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Takıyor Berat, son bir tane. Oley! Alkış. Dur çevir bakayım, çevir bakayım. Bakayım. Ana! Alkış Berat'a, koca ayıyla maşa. Bir de tavşan da var. Ya koyalım onu oraya. Arkadaşlara bay bay yapalım. Arkadaşlar biz bunu bitirdik. Şimdi pandamızla oynayacağız. Hoşça kalın. Ne? Ne esi? Bay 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 bay. Okey bay bay. Bak bak. Okey bay bay.